Tükenmişlik sendromu değildir o. Tükenmişlik sendromu olsa duramazsın. Gündem zehirlenmesidir ya da gündem yorgunluğudur o. Ama buna tükenmişlik sendromu olarak tanı verdiğimde sanki birey olarak, bir insan olarak ben becerememişim, ben başaramamışım, ben çökmüşüm, ben kaynaklarımı doğru yönetememişim, ben malın önde gideneyim de benim yüzümden olmuş bütün bunlar gibi bir suçluluk duygusu yüklüyor insana ve sanki benim yüzümdenmiş gibi bir algı oluyor. Yani tek başıma benim omuzlarıma çöküyor. Tersine içinde yaşadığımız gündelik hayatın akışının üzerimizde biriktirdiği yükler ve artık onları taşıyamamak yüzünden sistemin kendini kapatması demek aslında. Eğer tükenmişlik sendromu dersek ve bunu bir hastalık olarak kabul edersek tedavi edilmesi, düzeltilmesi, iyileştirilmesi gereken bir şey olarak bunu tanımlarız ve sanki bizde bir bozukluk varmış gibi bir algıya neden olur bu. Ki zaten 21. yüzyıl patolojisi olarak geçen hastalıkların çoğunda da tükenmişlik sendromu, ADHD, depresyon, anksiyete, kaygı bozukluğu, işte sınırda kişilik bozukluğu gibi böyle sinirsel, nöronal hastalıkların, bağışıklık sistemiyle ilgili hastalıkların tamamı neredeyse bireysel meselelermiş gibi ele alınıyor. Fakat bunlar aslında içinde yaşadığımız hayatın, modern dönemin çıkmaz sokaklarında debelendiğimiz için yaşadığımız semptomlar.